Çılgın bir sürüşün ardından Erzurum'a vardık.
Harikaydı valla. Efsaneydi. Nasıl tipi yedik? Çok iyiydi ya, muhteşem. Hadi gel bir fotoğraf çekelim.
Tamam, evet. Erzurum'dan sevgiler, saygılar.
Erzurum'a tekrar geri döndük. Çok zorlu bir yolculuktan sonra döndük. Eşyaların hali bu. Motorları Köksal abinin garajına zor bela bıraktık. Artık güvendeyiz. Güvende miyiz? Peki.
Vallahi en azından sıcağız ya.
Sıcağız. Donduk, bayağı soğuktu. Bayağı kar tipi, fırtına. Hepsine yakalandık. Erzurum'da da kar fena bastırdı. Tam yokuş aşağıydı. Arabalar kızaklamaya başladı. Öyle olunca kaldık. Köksal abiler geldiler. Yardım ettiler.
Evet, Erkin ve İlayda arkadaşlar. Sizi misafir ettiğime mutlu oldum. Yolunuz her zaman düşerse burada bir kardeşinizin olduğunu unutmayın. Yolda dikkat edin. Sakal tutanı aşana kadar sıkıntı yok abi. Velev ki sıkıntı olursa başımız, başımın üstünde yeriniz var. Yine beklerim. Hadi Allah'a emanet olun. Hayırlı yolculuklar.
Çok sağ olasın abi.
Erkin nasıl programlıyorsun bu gece? Ne demek bir saat erken çıktık? Donuyoruz ya burada.
Mecburduk bir saat erken çıkmaya.
Ne demek mecburduk ya?
Çoraplarımı gösterme. <laughs>
<laughs> Şu anda ne yapıyorsun? Ayaklarını kalorifere asacaksın değil mi?
Aynen. <laughs>
<laughs> Donuyorduk.
Evet. Donuyordu.
Telefonum da saçma. GoPro dondu zaten. Hiçbir şey çekemiyoruz. Donmuşlardı.
Şöyle ayakları kapatmasın.
Isınıyorlardı.
Erkin, şu eldiveni bir tutsana, giyilmiyor.
Tamam mı?
İyice sağlam giyinin, üşürsünüz ha.
Tamam abi.
Havalar çok soğuk. Allah verip göstermiyor dolaş.
Evet, Erzincan'a geldik. Normalde mola verecektik ama uzun bir mola olsun dedik. Bu gece buradayız.
O yüzden burada kalıyoruz. Evet.
Evet.
Hatta şimdi kaymaya gidiyoruz.
Evet, gene gene İlayda çok şanslısın gene. Allah kahretsin seni.
Ben videoyu açmıştım, kaydetmiyormuş. <laughs>
Bravo sana, bravo. Neyse.
Evet, şu anda neredeyiz?
Aslında bu anlatacaklarımızı beş dakika önce anlatmıştım ama kaydetmedik İlayda. Bir daha çekiyoruz.
Kaydetmiyormuş.
<laughs> Şu anda Erzincan'dayız.
<laughs> Doğru Erzincan.
Erzincan, <laughs> acaba yanlış yerde miyiz dedim. <laughs> Biz Amasya'ya gidiyorduk çünkü.
<laughs> Şeyler karıştı. Evet.
Erzincan'dan bir arkadaş mesaj attı Instagram üzerinden. Ya gelirken tanışalım, bir yemek yiyelim diye. Tamam dedik. Bir anda yemek, evet adı, evet Amasya yalan.
Bir geldik. Amasya yalan. Ergan Dağı'nda bulduk kendimizi.
Evet ya bir de şey de oldu. Sabah Erzurum'dan çıktığımızda o kadar soğuktu ki biraz geç vardık Erzincan'a. Böyle molalı molalı.
Donduk.
Donduk gerçekten, hani elcik ısıtmanın olmamasını en çok hissettiğim yer burası oldu. Erzincan'a biraz bir saat geç varınca o da bahanesi oldu. Çünkü yolda süper bir geçit var. Sakal tutan geçidi var. Oraya da buzlanma olmasın dedik.
Ama manzarası muhteşem.
Çok iyi. İyi ki gelmişiz ya.
Daha kaymadık ama.
Hakikaten. Evet, kaymış kadar olduk derler ya, böyle üzerinden geçiyoruz. Durmuş kadar olduk bu arada.
Evet. <laughs> Durduk zaten şu an.
<laughs> Durduk ya, evet.
Biz video çekiyoruz diye bütün bunlar.
Şu anda durduk.
Neyse, kaydıktan sonra bakarız.
Evet. Yarın sabah kalkacağız. Sakal tutan üzerinden.
İnşallah.
Ama sabah geçemeyiz ki.
İnşallah. Bak burada şu an ilk önce düşünmemiz gereken sabah bir kalkalım da <laughs> sonra bakarız.
Vay. Vay. Erkin yeşil. <laughs> Erkin yeşil olmuş.
Önce bir kalkalım da.
Ben de yok ya geçeriz ne olacak? En kötü ne olur? <laughs> Ben de İlayda.
Ya önce bir kalkalım, gerisine sonra bakarız. O hatta pardon, önce bir çıkalım, sonra bir kayalım.
Ya sabah çıkalım tabii. Tabii. Ya sen de her şeyi adım adım düşünüyorsun ama İlayda ya. Sakal tutanı sabah geçemeyiz ya.
Öyle.
Öğlen geçeceğiz.
Yani.
O yüzden sabah kahvaltı, yan gelip yatarız.
Dinleniriz mi?
Dinleniriz evet.
Mantıklı.
Bu akşam zaten dışarı çıkalım ya. İki akşamdır Erzurum'da otelden dışarı çıkmadım.
Çıkmadın. Evet.
Çıkmadım evet, kendi adıma. Sen çıktın, benim hiç çıkasım gelmedi vallahi ya.
Çıkalım bu akşam, çıkalım. Ben bir nargile içeyim.
Evet, bu akşam... Ve Doğu Anadolu'daki üç yerde de kaymış olduk.
Bütün pistleri kaydık. Sarıkamış,
Palandöken ve şimdi Erzincan Ergan ve pistte bizden başka kimse yok.
Ergan. Kapattık pisti.
Kapattık. En son biz bindik.
Bunu da yapmadık demeyiz.
Erzincan pistleri inanılmaz uzunmuş. Keşke ilk buraya gelseydik. Kay kay bitmiyor pistler. Çok güzel. Kar kalitesi de çok iyi. Şansımıza hava da çok iyi. Sarıkamış'ın manzarası harikaydı. Palandöken'de tesisler daha iyiydi. Pistler de uzundu ama kalabalıktı. Erzincan'sa hakikaten mükemmel. Ve işte şampiyon geliyor. Şampiyon geliyor. Şampiyon geliyor. <laughs> Bu sefer kaçmadım.
Evet. Ama ben de hızlı gelemedim zaten.
Evet.
Kar yüksek bak ona göre.
Bak suya düşersen kurtarmaya gelemeyiz seni.
Daha iyi işte. <laughs> Mücadele ederim.
Bak yüksek.
Dikkat et ama bir bak. İyice emin ol. Ay biz de konuşuyoruz ama.
<laughs> Yasakmış.
Oraya giremezsin. Ya altında su var hanımefendi, ne yapıyorsunuz?
O yüzden geldim zaten.
Peki.
Ya suya düşsek güzel olmaz mıydı?
Güzel mi?
Siz de beni kurtarırdınız, işte aksiyon olurdu. Bence çok eğlenirdik.
Eğlenir. Ya öyle demeyin, altı bayağı.
Gün içinde ne kadar aksiyon yaşıyorsun ama.
Diyecek söz bulamadı. Bir söyleyecek söz bulamadı beyefendi.
Çatlak çatlak işte.
Ya ne diyeyim ben?
Çatlak.
Kendini tehlikeye atıyor bile gülüyor.
<laughs> Abi gittiğimiz her yerde İlayda ile ilgili yorumlar alıyorum. Senden de alayım. Önce kendini de tanıt abi, ne olduğunu dur.
İlayda e, hayat dolu. Ben e, Şenol Erzincan'dan. İlayda ile burada tanıştık. Erkin'le burada tanıştık. İlayda cıvıl cıvıl hayat dolu. Hayatın her rengini tadan bir arkadaş. E, güzel günler dilerim ona. <laughs>
Teşekkür ederim. Düşeceğim mi?
İnşallah düşersin.
Hayır, düşerek mi istiyorsun?
Düşerek istiyorum. Bol atraksiyonlu.
Onu ben ayarlıyorum bir kere.
Tamam o zaman düş. <laughs> Güzel düştün. <laughs> Ama iyi düştü.
<laughs> Evet, bu, bu çok havalı olmadı.
Varmış potansiyeli. Allah'tan yarın gidiyoruz. iki üç gün burada İlayda kalsa bilmiyorum.
Yolunuz açık olsun.
Oho.
Eyvallah hadi.
Gittiğimiz her yerde akşamları bir tane nargile bulmaya çalışıyoruz. Bunu çekmeyi unutmuştum.
Nerede bulduk?
Nerede bulmadık? Söyle anlat. Nedir bu nargile manyaklığın?
Vallahi billahi. <laughs> Onu diyorum ya işte.
Şimdi nakla cappuccino bu, tamam mı?
Hı.
İzmir marpuç olacak. Meşe kömürü olacak. Kahveci takımı olacak.
Ne olmuş işte.
Seviyorum yani bunu.
Baksana kolunu koymuşsun duvara. İyi olmuş, iyi olmuş. <laughs> Bakar mısın? Kolunu da koymuşsun oraya. Yok canım, iyi durmuş.
Sen de bitmemiş çek vedalaşırken. Sağ ol Serkan. İnşallah fuarda da en kısa sürede görüşürüz inşallah. Abi iyi ki o kadar yardım ettin vallahi. Çok iyi olmuş.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok geç yolun açık olsun. Sağ olun abi. Sağ olun misafirperverlik için abi.
Estağfurullah, ne demek, her zaman bekliyoruz.
İnşallah daha güzel zamanlar olur.
Burada bir eviniz var.
Sağ olun valla. Gittiğimiz her yerde dört kişi ilgileniyor İlayda'yla.
Evet, evet.
Benim etrafımda kimse yok. Şöyle göstereyim. Ben tek başımayım.
Gel, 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 gel. Bak, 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 bak. Biz buradayız. Sıkıntı yok yani bak.
<laughs> Sağ ol abi.
Biz buradayız.
İki haftadır tek ilgilenen sen oldun.
<laughs> Her zaman buradayız.
Herkes giderken İlayda'nın başında.
Evet, doğru.
Erzurum'dan yola çıkarken bahsettiğimiz sakal tutan geçidindeyiz şu anda. Acaba bize geçit verecek mi vermeyecek mi diye konuşuyorduk.
Neyse ki Erkin'in çok iyi planlaması sayesinde hava durumunu çok iyi takip etti. Rotayı çok iyi planladı ve çok güzel saatte.
Bir gün fazladan Erzincan'da kaldık.
İyi olmadı mı?
İyi oldu tabii ki de.
Dün, dün buradan geçseydik eğer tu, sakalı tutacaktık yani hani.
Dün işte geçemeyecektik. O zaman <laughs> o zaman geçit vermeyecekti.
Evet.
Ama bugün güzel geçiyoruz.
Tam tam öğle saatinde.
Evet, hava güneşli ama soğuk aslında inceden.
Soğuk, soğuk ama
Ya ne kadar güzel gözüküyor şu anda.
o benim güzelliğim.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Evet, şunu da anlatayım. Az önce ilk kavgamızı da ettik sayılır. Neredeyse ediyorduk.
Ya çünkü beni sinir ediyorsun.
Neredeyse ediyorduk.
Ya beni sinir ediyor. Şu...
Bak şu yolu göster. Şu sakattan geçidinde normalde bariyer yok. Sadece yüz metre bariyer var.
Ama az önceki yol böyle değildi, kandırıyor. Şu anda bu yolun iki katını düşünün, tamam mı? Şimdi anlatıyorum. Bak burası böyle e, tek yön, bu da, burası da böyle gidiş, tamam mı? Bunun tek yolda olduğunu düşünün. Şu ortadaki kısım yok. Ben de dedim ki şunun ortasına geçeceğim. Motoru da getireceğim yanıma. Elimde kaskla zıplayacağım, fotoğraf çekeceksin. Vay efendim araba geliyormuş falan.
Sağından solundan da arabalar geliyor. Az önce bir amcayı gördüm.
Ar az, ar arabalar geliyor dediği, bir dakika, arabalar geliyor dediği, bakın.
Fotoğraf çekerken, fotoğraf çekerken adam eziyordu beni.
Bakın abi, hiçliğin ortasındayız.
Eziyordu beni.
Araba nerede?
A
Bak yolun ortasındayım. Nerede? Arabalar nerede? Araba yok. Yarım saattir buradayız. Araba yok.
Saçmalama lan, otuz saniyede bir araba geçiyor.
Yok. Yok. Nerede? Hani bak on dakikadır video çekiyorum.
Kapatma. Araba gelince kapatıyor.
Nerede? Yok.
Araba gelince kapatıyor.
<laughs> Çünkü bakın oturuyoruz, yok.
<laughs> Ha, otur, kamyon geliyor ha.
Araba yok. <laughs>
Abi hızlan gel oradan. Gel gel gel. Tam şuraya.
Kamyon geliyor ama o kamyon gelene kadar <laughs> tamam oturacağım lan, hadi.
Kalkma kalkma, bir şey olmaz, kalkma kalkma. <laughs>
Hadi bakalım.
Ya az önce amcayı görmedin mi?
Oturacağım. Diyor ki bana yolun ortasına oturursan <laughs> kamyon diyor seni ezer diyor.
Ben de buraya otur. Ben de bu şehirde oturuyorum. Bakalım hangimizi ezecek. Bakalım hangimizi ezecek.
Ya diyorum ki kocaman yol. Kamyon geçer diğer şeritten. İnanmıyor. Bak kamyon geldi. Geçiyor arkadan. Geçti. Geçti.
İleride araba geliyor.
Araba beni mi ezecek araba koca yolda? Ah arabada geçti. Bu yani ya. Burada ne var tehlikeli ben anlamıyorum.
Ya keşke az önceki amcayı da çekseydik. Ben fotoğraf çekerken üzerime geliyor ki şeridin yanındayım.
Bence o sen oturduğun için.
Adam üzerime geliyor. Hala üzerime geliyor.
Ben otursaydım kesinlikle çekilirdi. O seninle alakalı bir sıkıntıydı bence. Neyse ki şimdi sakal tutan geçidini geçeceğiz.
Sakalı tutmadan geçiyoruz.
Evet gidiyoruz. Amasya'ya gidiyoruz. Gidiyoruz bak, kapatıyorum ha.
Gidiyoruz gidiyoruz gidelim.
Hadi hadi gidiyoruz.
Çekiyorsun değil mi GoPro ile bak.
Evet.
<laughs>
Kandırıyor beni ya. Hadi gidiyoruz.
İşte hasta. Hasta sakal tutan geçidindeyiz. Fotoğrafımı çek dedi, video çekiyorum. <laughs> Ne işin var orada?
Kutluyorum ama.
Ne işin var orada?
<laughs>
O zaman doğal alalım.
Zencefil mi yaptı?
Biraz sonra.
Bilmiyorum daha içemeden.
Hangisi, hangisi olduğunu da bilemeyeceğiz. Üç tane attı.
Evet, daha içemeden öksürttü yani.
Zencefildir.
Evet, hadi.
Hadi.
Bugün yolculuğumuzun on beşinci günü.
Evet, valla tahminimizden daha kısa sürede aslında turu tamamladık.
Evet.
İstediğimiz her yerde kaydık neredeyse.
Doğu Anadolu bölgesinde.
Doğu Anadolu'daki evet, Erzincan'da, Sarıkamış'ta, Palandöken'de o üç bölgede de birden kaydık.
Evet. Evet.
Kayak pistlerine motosikletle gittik. Hiç tahmin etmiyordum bu kadar becerebileceğimizi. Hele bu kadar kısa sürede.
Çünkü ben şanslı bir insan olduğumu söylemiştim. Hem şanslıyım hem yetenekliyim farkındaysan.
Yolculuğun başından beri yani bir de yanında çok iyi planlama yapan bir arkadaşın olunca
Ya yapacak hiçbir şey yok yani burada. <laughs> Evet. Evet. O yüzden kusursuz atlattık. Şey iyiydi yani, lastik çok güven veriyor insana.
bir sıkıntı yokmuş gibi, evet.
Gelmemiştim Amasya'ya daha önce. Beklemiyordum böyle bir yer olduğunu. Çok seviyorum.
Ben genelde hep sık sık geldiğim yerlere gene uğradım. İşte Safranbolu'ya, Amasya'ya, Artvin'e, Rize'ye. Ne olursa olsun oralarda kalıyorum. Gene aynı şey devam etti. Dün akşam da gene geleneksel salep gecemizi de tekrarladık buradaki arkadaşlarla.
<laughs> Zencefil, tarçın, Hindistan cevizi.
Evet.
Fakat bak şu ayrıntıyı atlama. Bugüne kadar hiç zencefil ve Hindistan cevizi kullanmamışsın. Ben geldim onları da denemiş oldum.
Vallahi geçen sene denememiştim ben de, evet.
Aynen. Ben geldim denettim sana da.
Sen de güven verdin. Teşekkür ederim. Yolda hiçbir sıkıntı yaşamadık vallahi.
Ben teşekkür ederim.
Evet, güzel güzel, çok planlı, rotaya uyaraktan, hız limitlerine, her şey uyaraktan süper bir yolculuk oldu. Daha devamı gelir gibi sanki.
Bence de aklımızda çılgın şeyler var ama bir dönelim, evet, bir dönelim.
Önce bir yavaş yavaş İstanbul'a dönelim. Dönerken artık çekim mekim yapmayalım böyle. Kaç günde döneriz, ne yaparız bilmiyoruz.
Evet ya, key ay bir de bir keyifsiz sürelim artık ya.
Evet, evet seriyi, aynen seriyi burada tamamlayalım, ilk seriyi.
İkide bir dur video çek, dur video çek yapmayalım. Evet.
Sonrasında devam ederiz. Motorları verdiği için Yamaha Türkiye'ye, Yamaha Motor Türkiye'yi.
Kıyafetlerim için Motoplus'a.
Evet ve bir sürü bir sürü destekçimize çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.